Konuştuğumuz bir isim vardı ki Zeynep Birinci ve hoş bulduk.
Evet Ahmet abiciğim, hoş geldiniz.
Efendim birkaç defa tekrar ettim ama sevgili Zeynep'in yanında da tekrar etmek istiyorum. Benim normalde bugün Samsun'da olmam gerekiyordu.
Evet.
Ama sevgili Zeynep Birinci'ye vefa borcum var dedim ve bugün sürpriz yap.
Estağfurullah, sen her zaman yanımızdasın zaten.
Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Sürpriz yapayım istedim.
İyi ki geldin bu güzel gecemiz.
Ama bugün arada dedi ki Ahmet abi ne yapıyorsun dedim. Ne yapayım abi dedim. Akşam aradın dedi. Dedim Zeynep aramana gerek var mı ki? Gerçekten de aramana gerek bile yok. Canımın içi ciddi anlamda bir Şampiyonlar Ligi. Normalde gece ismi Şampiyonlar Ligi'ne döndü.
Evet, evet.
Çok büyük bir organizasyon.
Birbirinden değerli sanatçılar var.
Çok.
Bu akşam benim için özel bir gece. Güzel sanatçılarımızla, dostlarımızla. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki yanımdasınız. Başta siz de olmak üzere Ahmet abiciğim.
Peki Zeynep'im şunu söyleyeyim. Sen gerçekten yüreği çok güzel bir insansın.
Çok teşekkür.
Sanatçılığın, başarın, sevgin ayrı ama o kadar güzel bir yüreğe sahipsin ki bunun mükafatını burada görmek seni nasıl duygulandırdı?
Pardon, müzikten duyamıyorum da.
Dedim ki senin dedim vefan, sanatın tartışılmaz. Senin müzisyenliğin tartışılmaz ki aynı anda müzik öğretmeni.
Evet. Evet.
Bunlar tartışılmaz ama bu kadar güzel dostları bu vefalarınla, bu iyi niyetinle, bu tertemiz kalbinle bu akşam burada toplamanın duygusunu almak istiyorum.
Çok güzel bu duygu gerçekten. Ben de hani herkesin iyi gününde, kötü gününde yanında oldum. Ve dostlarıma her zaman çok değer veriyorum. Yine de olmaya devam edeceğim. O yüzden çok güzel bir çevre ve dost kazandığıma inanıyorum. Gerçekten çok güzel bir duygu. Tarifsiz.
Efendim heyecan var. Malum.
Biraz da zaman dar.
Evet aynen öyle. Çok fazla tutmayacağım. Az sonra sevgili Hülya Polat'la röportaj alacağım. Çok fazla tutmak istemiyorum bir tanem.
Çok teşekkürler Ahmet abicim.
Allah'ım utandırmasın, yolun açık olsun.
İyi ki varsınız. Sağ olun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah sevdiklerinizle kaza bela göstermesin.
Amin.
Hoşça kalın.